Bayağıdır karavanı çalıştırmıyorduk. Panelleri yıkadım, camlarını yıkadım, içini temizledim.
Aslında karavanın içinde bir değişiklik yaptık. Onu ileriki günlerde paylaşacağız.
Aslında ufak bir iki değişiklik yaptık. Değişikliklerin devamı gelecek. Tabii kullana kullana ihtiyaç halinde nasıl olacağı meydana çıktığı için değişiklik icap ediyor.
Karavanda herkesin şikayeti nedir? Masanın sallanmasıdır, değil mi?
Evet.
Biz onu çözdük gibi sanırım.
Biz onu sağlam bir montajla çözdük. Sağlam bir kalın bir masayla, yani tablayla, e, güzel bir ayakla hallettik. Öyle eskisi gibi sallanır bir masamız yok artık. Bir de normalde iki kişi rahat, dört kişi sıkışarak yemek yiyorduk. Masamızı açılır, yani eklenebilir, sökülebilir halde yaptık.
Onu çok merak ediyorum, biliyor musun? Nasıl yaptın?
Sen daha hiç onu görmedin.
Görmedim.
Normalde standart eskisi gibi bir masamız var. Biraz daha kaliteli, daha sağlam. Onun bir de parçası var. Yani artık şunu şuradan alın, şunu şuraya koyun demeden masamızı uzatabiliyoruz. Rahatça yemeğinizi, kahvaltınızı yedikten sonra yeniden kapatabiliyoruz.
Bir gün tanıtırız onu.
Uyuyamıyorum dedin, yatak odasında televizyon taktık. O da güzel. Yerini buldu. Sanki önceden oraya ayarlamış gibi olduk. Bir değişikliğimiz daha olacak. O da biraz uzun süreceği için belki kış aylarında. Yani böyle gezmelere çıkmazsak hem biraz uzun sürecek hem de güzel olacak. Biraz da yoracak.
Sıcak olduğu için onu yapamazdınız zaten. Serin bir hava olması lazım.
Şu anda bazı şeyleri yapmaya vaktimiz var ama uzun sürecek şeyleri yapmaya vaktimiz yok. Ona da bir vakit ayıracağız. Artı taşıma aparatımızı taktık. Motorumuzu koyduk.
Evet. En büyük değişikliklerden bir tanesi.
Yani bir yerden bir yere gideceksin. Şurada arabayı kilitleyip gitmek var. Her şeyi toparlayıp arabayı güzelce düzeltip gitmek var. Ondan sonra bir daha dönesin gelmiyor buraya. Onun için araba burada durabilir. O tarafa da gidebilirsin, bu tarafa da gidebilirsin. Markete de gidebilirsin.
Ya uzun zamandır aklımızdaydı o bizim de. Biraz bütçe el vermiyordu.
Zaman, bütçe. Sonra kafama uymayan bir şey vardı. Onu değiştirdim. Şimdi kafam rahat artık.
Neydi?
Yani kışın kullandığımız Webasto'nun yeri iyi değildi. Aslında Webasto'nun yeri çok iyiydi de e, montajda düşünemediğimiz bir teknikten dolayı çabuk ısınıyordu. Hani kendi ısınıyordu cihaz. Onun yerini değiştirdik. Ona hava alsın diye buraya bir menfez açtık. Oradan hava alacak. Normalde bize bağlantı yaparken içeriden hava alsın, içeriye versin, devir daim etsin demişlerdi ama içeri çok sıcak olduğu için, yani güzel bir sıcak olduğu için sanki soba yanıyormuş gibi çok çabuk ısınmaya başladı ve durmaya başladı. Onun da yerini değiştirdik. Kafam rahat artık. Sadece bir zorlayacak olan banyo kaldı. Banyoyu da güzel bir dekore ettikten sonra başka bir iş kalmadı. Ya bu bir nebze
Keyfi.
keyfi artı kullandıkça bakım.
Aynen.
Yani işte masayı kullandık iki sene boyunca. Ne oldu? Sallandı. Ne yapalım dedik, düşündük düşündük, şunu takalım bunu takalım.
Ama o ayağı da iyi bir ayak almıştık biz.
Sağlamladık.
Eski ayak da iyi.
Ayağı güzel aldım. Ayağı bu sefer böyle kafayı bozdum. En sağlam hangisi araya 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 buldum. Yani güzel bir ayak aldım. Sağ olsun Telefon açtık. Taş gibi olur dedi adam. Taş gibi oldu. Gönderdi güzelce.
Banyomuzu da yenileyelim. Tekrar içinin bir tanıtım videosu çekelim.
Olabilir. Banyoda bu eski kullandığım malzemeyi düşünmüyorum artık. Yani banyoda güzel ve sağlam. Onu söktükten sonra zaten lavabo, klozet, her şey sökülecek. Aynan. Her şeyi söktükten sonra tekrar bir elden, yani tesisat olsun, izolasyon olsun, bazı yerlerini elden geçirdikten sonra dört dörtlük bir şekilde bir daha kapatacağım orayı.
Kışa şart ama kışın e, dışarıda banyo yapma gibi bir durumumuz yok. O yüzden onu yapmam
Ya hem dışarıda hem içeride sıcak suyum var ama önemli değil. Ee, yani benim şöyle tam üzerine düşsem herhalde bayağı bir haftamı alacak.
bir haftanın bir günde biter.
E şöyle biliyorsun hani <laughs> canım tez bitirmek isterim ama aceleye de getirmek istemiyorum. Önce bir sökeceğim. Neyi nereden söktüm, ne yaptım, bir gözden geçirme. İster istemez bazı ölçüler değişecek. Belki yan kaplamalar olsun, belki alt kaplama olsun. Hani ister istemez santim de olsa ölçüler değişecek. Ona göre düşüne düşüne yapmak istiyorum. Birden yapıp da aa bu buraya uymadı demek istemiyorum. Yani yeniden ekstra bir masraf çıkarmak istemiyorum. Masraf edilecek bir şeyimiz yok ama ekstra bir masraf daha kaldıramayacağım. Kaldırmak da istemiyorum. Malum her şey pahalandı. Yani düşünsene o zaman bile bir klozet dünyanın parasıydı. Şimdi aldığımız klozeti düşünemiyorum yani.
O zaman en pahalı klozetti zaten.
Herhalde kullanılmaz.
Kaç, iki yıl önce biz onu kaça aldık?
Yani <laughs>
dört bin liraya mı almıştık? altı bin liraya mı almıştık?
hani en pahalı malzeme elektrik malzemesi, inverter ve güneş paneli. Ocağı ocağı fırını saymıyorum, buzdolabını. Yani klozet dört bin beş yüz liraydı. <laughs> Nereden baksan iki buçuk sene önce. Hani zoruma gitti mi? Gitmedi ama pahalı, ne yapacaksın? İlla o ürünü aradım. İlla o olsun dedim. Ha, niye illa o olsun? Ben evlerdeki gibi sağda solda boru görünmesini istemiyordum. Yani normalde duvara musluk takıp bir ev klozeti de takabilirdim ama ben şöyle toplu, düzgün bir şey görünmesini istedim. Hem sıcak suyu olsun hem suyu, soğuk suyu olsun. Ha, sıcak suyu olsunun bir önemi var mı? Yok ama olmuşken tam olsun, kendinden musluklu olsun istedik.
Ufak ufak yapacağız. Beğenmediğimiz yerleri değiştireceğiz. Deforme olanları yenileyeceğiz.
Ben de ilk fırsatta perdeleri yenilemek istiyorum.
Yani perdelerin normalde durumu güzel ama rengi hoşuna gitmedi senin.
Ben beğenmedim rengi.
Daha can canlı bir şey veya sade bir şey.
Soft yapmak istiyorum. Senin baya baya bir uykun gelmiş.
Dört buçukta kalktım gece. Daha da yatmadım.
Çayımızı içelim, yatalım hadi artık.